Merhaba, umarım çok iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi e, geçen hafta ne konuştuk? Çocuklar zaman yönetimi. Bunun içinde en böyle sorun teşkil eden konu ne? Ekran süresi yönetimi. Rehber öğretmen olarak teknoloji bağımlılığı, oyun bağımlılığı gibi konular hakkında ilkokul grubu öğrencilerle çalışmalar yapıyorum. Benim öğrencilerim ilkokul grubu öğrencileri. Şimdi onlara e, aslında oyun bağımlılığının hayattan neyi götürdüğünü anlatan bir takım animasyonlar, posterler, afişler e, ve bilimsel bilgiler veriyorum. Burada hepsi konuyu çok güzel kavruyorlar. Söyledikleri şey şu: ama öğretmenim, oyun oynamak çok keyifli bir şey. Doğru, özellikle pandemi koşulları da aklımızda olursa son bir yıldır çocuklar bir araya gelip oyun oynayamaz haldeydiler. Ee, yine belli yaş grupları ortaokulda ve lisede aynı şekilde bir araya gelemedi ve dijital platformlarda buluşuyorlar. Yüz yüze gelebilen gruplar biraz daha oyunun tadını fiziksel olarak çıkartabiliyorken yüz yüze gelemeyen çocuklar ve yaş grupları ne yapıyor? Çevrim içi platformlarda buluşuyor. Şimdi normalde hatırlarsınız geçen e, videoda bir saate yakın bir oyun molası vermiştik çocuklara. Ancak bunu e, çocuklar aşmak istiyor. iki saat, üç saat, dört saat, kesintisiz beş, altı. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü ne diyor? Dünya Sağlık Örgütü diyor ki e, iki saat yeterli. Şimdi ekrana bakma süresi için bunu söylüyor. Çocukların büyük bir kısmı uzaktan eğitime devam ediyor. Ee, çevrim içi dersler var, araştırma yapması lazım gibi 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 e, ekstra sorumlulukları var. Bir kere bu iki saat zaten çoktan aşıp gidiyor. Ee, oyun oynamayla ilgili süre için e, ben şahsen bir anne olarak da en fazla bir saat diyorum. E, kendi oğlumla da konuşurken ona şöyle hak verdiğimi anlatan bir konuşma yapmıştım yakın zamanda. Evet, arkadaşlarını çok özledin. En son bir yıl önce bir araya geldiniz. En son bir yıl önce çok keyifli vakit geçirdiniz ve birbirinizi çok özlediğiniz için çevrim içi platformlarda buluşup oyun oynuyorsunuz. Çok güzel. Ee, sanırım çocuk olsam, seninle aynı yaşta olsam şu an ben de aynı şeyi yapmak isterim. Özlediğim arkadaşlarımla oyun oynamak isterim. Ama bunun bir süresi olmalı. Bana katılıyor musun bilmem. Ee, ben sana bir soru soracağım demiştim. Oyun oynarken sen mi oyunu yönetiyorsun, oyun mu seni yönetiyor? Bunu nasıl anlarsın dedim.
Şöyle bir düşündüğünü hatırlıyorum. Ee, sonra şu soruyu sorarak işini kolaylaştırdım. Çevrim içi satın alma isteği duyuyor musun oyun oynarken? Evet. Bu kritik bir şey. Neden? Çünkü e, orada işte şu aracı da satın alayım, şu özelliği de satın alayım dediğimizde karşımıza aslında hangi tablo çıkıyor? Oyun bizi yönetiyor. Şunu da yap, bunu da yap. Oyun bize hedefler koyuyor. Biz o hedeflere ulaşmak için ilerliyoruz. Ekip arkadaşları veya bireysel fark etmez. Demek ki burada bir ne var? Bir bağımlılık şeması oluşmaya başlamış sanki, değil mi? Dikkatli olunması lazım. Bir şey daha dikkat ettin mi diye sormuştum oğlumla konuşurken. Ee, takım olarak bir hedef ortaya koyduğunuzda ve bu hedefi tutturamadığınızda, yanlışlıkla bir şey olduğunda çok gerginleşiyorsunuz. Farkında mısınız? Gergin hale geliyorsunuz. Birbirinizi kırabiliyorsunuz. Demek ki aslında siz oyunu yönetmiyorsunuz da oyunun hedefleri sizi yönlendiriyor gibi demiştim. Burada da bir durdu düşündü. Ha, bu arada tabii ki iletişimin çok böyle e, karşılıklı etkileşim halinde olmasını söylememe gerek yok sanırım. E, bir de ne bozuluyor? Yani tüm bu süreçte oyun oynarken bozulan yerler var mı günlük hayatta? Evet var. Mesela ne var? Ee, ekran süresinin bittiği, oyun süresinin bittiği hatırlatıldığında, örneğin ben geldiğimde ve seni uyardığımda ne hissediyorsun? Kızgınlık ve öfke. E, çünkü o oyuna bakma, e, ekrana bakma isteği canlı bir şekilde devam ediyor. Ben devreye girdiğimde ve hatırlattığımda acı çekmeye benzer bir his oluşup öfke ve kızgınlık duyuyorsun değil mi demiştim. E, bunun da farkına vardı. Şimdi e, oyun, aile içi iletişimi e, ve oyun arkadaşları iletişimi bozmaya başlıyorsa zaten sular kaynamaya başlamış demektir. Daha önemli bir şey var. Oyun süresi, ekran süresi, ödev yapma, ders çalışma, araştırma yapma, kitap okuma ve diğer eğitici, öğretici etkinliklerin önüne geçiyorsa, sorumluluklar öteleniyorsa yine çok ciddi bir durum var demektir. Şimdi çocuklarla zıtlaşarak herhangi bir problem çözülmüyor. Nutuk atmak hiçbir işe yaramıyor. Yani burada ben size maddeler halinde şunu yapın, bunu yapın desem hızlıca geçersiniz, gidersiniz. Ama size kendi deneyimimi anlattığım için samimiyetle dinlediğinizi tahmin ediyorum. Ee, rehber öğretmen olmak veya anne olmak, bu konularla yüz yüze olmak e, tan dolayı öğrencilerimle yaşadığım deneyimler veya yetişkinlerle ilgili karşıma çıkan tablolar beni e, ve sorunlar daha doğrusu bu videoyu çekmeye teşvik etti. E, yetişkinlerde de ekrana bakma süresi, oyun bağımlılığı, e, çok fazla oyun oynama, oyun sürecini ayarlayamama gibi durumlar ortaya çıkıyor.
Şimdi bir yandan <clears throat> e, bağımlılıklar kapsamında değerlendiriliyor ve tedavi eden kurum ve kuruluşlar var. Oyun bağımlılığı, ekran bağımlılığı, sosyal medya bağımlılığı gibi ana başlıklar halinde. E, iş buralara gelmeden bizim dikkat etmemiz gereken şey iletişim. Çocuğumuzla kurduğumuz iletişim. Eğer ekran süresini düzgün yönetmek istiyorsak, çocuk hem oyun oynasın, hem keyif alsın, hem de bağımlı olmasın diyorsak kurduğumuz iletişime dikkat edeceğiz. Bunu oynamayacaksın, siliyorum, elinden alıyorum, e, blokluyorum oyunu gibi şeylerle ilerlemiyor. Daha cazip hale geliyor. Yasaklanan her şey daha cazip hale geliyor. Bunu biliyorsunuz. Ee, en başından itibaren hangi oyun seçiliyor? Hangi oyun arkadaşları var? Oyunun içeriği niteliğine, kaç saat oynanmalı? Bunlara dikkat etmek lazım. Oyun arkadaşlarıyla aynı saatte buluşmalarını diğer ailelerle birlikte teşvik etmek lazım. Örneğin on yedi on sekiz arası oyun saati. Okey. Bütün çocuklar o saatlerde oynamalı. Aileler artık ekran süresi bitti, oyun süresi bitti dediğinde de çocuklar itiraz etmeden kalkmalı. Çünkü bir de herkes kalkıyor, herkes oyunu bırakıyor. Böyle bir senkronize olma durumu işe yarayabilir diye düşünüyorum. Şimdi ekran bağımlılığı, oyun bağımlılığı, sosyal medya bağımlılığı madde bağımlılığına yakın, belki de daha güçlü. Şöyle, madde bağımlılığı e, örneğin yedi sekiz yaşlarda başlıyorsa ekran bağımlılığı sıfır yaşında başlıyor. Çocuk tabletle, ekranla çok erken yaşta doğar doğmaz tanışıyor ve çok cazip bir şey. Capcanlı müzikler, renkler, oyun vesaire. Öyle olunca e, aslında ebeveynin kendi otokontrolünün kalitesi ortaya çıkıyor. Ne kadar geç e, tanıştırılırsa ekranla o kadar iyi. İki yaş öncesinde zaten ekran asla verilmemeli. Ee, daha sonra günde bir saat, iki saat deniyor. Çocukların e, çevrim içi ders uygulamaları yaptığını ve e, ekrana bakmak zorunda olduğunu unutmazsak eğer, e, bir yandan da bir saate yakın oyun oynamalarına da izin vermek gerekiyor. Dediğim gibi belli yaş grupları ne yapmakta? Yüz yüze gelememekte, uzaktan eğitime devam etmekte ve e, uzaktan eğitime devam ettikleri için de çevrimiçi uygulamalar yoluyla buluşmakta. Yani çocuklara burada müsamaha, tolerans göstermek gerekiyor diye düşünüyorum ben.
E, işin sırrı benim anladığım kadarıyla oyun dünyasına, dijital dünyaya uzak kalmamak ve kontrolü de elden bırakmamak. Bu arada e, çalışan ebeveynler için birkaç tane site ve uygulama önereceğim. Siz e, işteyken çocuğunuzun ekran başında yalnız kalma durumu söz konusuysa tıpkı benim gibi bazı uygulamalar ve bazı siteler çocuğunuzun belli yerlere girmesini, belli e, yerlere erişmesini engelliyor. Sizin izninizde ve sizin kontrolünüzde oluyor. Onları da alt kısma yazacağım. Yine e, konu önerileriniz, sorularınız veya takıldığınız herhangi bir konu olursa benimle paylaşırsanız çok sevinirim. E, ben bu hafta bir anne olarak özellikle e, ekran süresine, yani oyunla ilgili ekran süresine daha çok dikkat etmeye çalışacağım. Çünkü e, birlikte oynadıkları oyun biraz böyle e, hareketli bir noktada e, çok da heveslerini kursaklarında bırakmadan çocukların e, varlığımı hissettirmeyi, daha böyle kontrollü olmayı hedefliyorum. E, çünkü bazen bu belirlediğimiz saatin üstüne çıkabiliyor. Burada e, iletişim çatışmalarına geçebiliyor. E, bakalım bu hafta biz de biraz daha böyle milimetrik şekilde elimizden geldiğince daha dikkatli olarak e, oyun ile ilgili gerekli noktalara değineceğiz. Kendimiz de yetişkin olarak dikkat edersek ekrana bakma ile ilgili tavır ve profilimize çok da güzel olur diye düşünüyorum. Hepinize keyifli bir hafta diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur bu hafta. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.